Aslan annen hiç iyi gözükmüyordu. Bu akşam ben yemeğe falan ineceğini de düşünmüyorum açıkçası. Birazcık endişeleniyorum onun için.
Oradan çık Devin, endişelenmene gerek yok. Bu zaten alınması gereken bir karardı. İçim son derece rahat. Sen de rahat ol. Hazır mısın? Çıkalım mı?
Tamam, hazırım ben de.
Oğlum beni bırakmaz. Olamaz bu. Oğlum beni bırakmaz.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ne kadar güzelmiş burası.
Geldiniz.
Nasıl geçelim?
Buyurun. Şöyle buyurun.
Buyurun, buyurun lütfen.
Buyursunlar.
Buyurun lütfen geçin.
Asma.
Ne haber?
Al al.
Şöyle geçsen anneciğim.
Hoş geldin, hoş geldin. Hadi bakalım geçin.
Teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz.
Al mantasını al.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Seher Hanım'ın önümüzdeki aya kadar başka bir iğnesi kalmadı.
Doktor bey,
Buyurun Hülya Hanım.
bu ilaçlar ne kadar tehlikeli?
Nasıl?
Annem bunu içecekti. Yani yetişmeseydik hepsini içecek. Son anda aldık elinden.
Ha, Hülya Hanım buna çok dikkat etmeniz lazım.
Hı hı.
Yani bu ilaçları Seher Hanım'ın da çocukların da ulaşamayacağı yerlerde muhafaza etmenize fayda var.
Doğru, haklısınız. Peki yetişmeseydik? Hepsini içseydi, yani ölür müydü?
Bugüne kadar yaşanan bu tür vakaların yaklaşık yarısını kaybediyoruz. Yani tecrübelerime göre.
Hmm, anladım. Yarısı ölüyorsa yarısı da yaşıyor demektir.
Böyle ufak bir şey söylemek istiyorum yemeğe başlamadan önce, tamam mı? Çok kısa tutacağım, olur mu?
Ne oldu abi? Veda konuşması mı yapacaksın?
Veda, veda etmiyoruz. Ya dur kızım, veda etmiyoruz ama ee, yeniden başlıyoruz. Sonlar pek sevilmez. Ama işte o güzel başlangıçlar doğuruyorsa o zaman çok güzel olur. Biz de ee, Devin'le beraber yepyeni bir başlangıç yapmaya karar verdik. Bu bir yolculuk ve bu yolculuğa bizi üzen, bizi kıran, bizi yıpratan ne varsa bırakmak da dahil. Ama bizi mutlu eden sizler ve kim varsa bu masanın dışında da onlar da bizim yolculuğumuza dahil. Bu yüzden kadehimi yeniden doğanlara ve günü geldiğinde doğacaklara kaldırıyorum.
Çok güzel.
Buyurun, bu kadardı. O sofradaki o boş sandalye çok şey anlatıyordu aslında. Çünkü çocukluğumdan beri ne sofralar kuruldu, ne sofralar dağıldı. Ve dağınık sofrada son kalan hep Hülya Soykan'dı. Annem. Ama bu kadarını asla tahmin etmemiştim. Annemin bu sofrada bensiz kalacağını, hayatıyla kumar oynayacağını hiç tahmin edememiştim.
Ama yaptı. Çünkü o Hülya Soykan'dı.
Anne!
Nereden geldi o ses?
Ne oluyor?
Hülya!
Anne! Anne!
Hülya Hanım!
Anne!
Hülya Hanım!
Anne!
Hülya Hanım!
Anne kalk! Anne!
Nabzı Hülya Hanım.
Anne!
Nabzı
Anne! Anne!
Bilinci yerinde değil. Ambulans çağırın, ambulans çağırın. Ceylan, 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 Ceylan.
Bak bir yere gitmedik anne.
Ceylan.
Anne.
Ambulans çağırın. Çabuk, bütün ilaçları içmiş Aslan. Nabzı var mı? Nabzı var mı? Nabzı çok atmıyor gibi Aslan.
Gel, gel.
Hülya Hanım.
Gel buraya, gel, tamam gel. Gel anne gel. Anne ben geldim. Anne bak bana. Anne bir yere gitmedik biz ikimiz. Bak buradayız. Anne buradayız, bir yere gitmedik. Anne. Anne uyan, anne uyan. Anne uyan. Anne uyan. Biz buradayız, hadi bir yere gitmedik, uyan hadi gel. Ambulans çağır. Anne kalk canım. Anne kalk hadi.